Merhaba, herkese güzel bir gün diliyorum. Yurdumuzda atmosfer tekrar hareketlenmeye başladı. Bugün yurdumuzun batı kesimleri Orta Akdeniz üzerinden yeni bir yağışlı havanın etkisi altına girerken Marmara, Ege, Batı Akdeniz, Batı Karadeniz ve zamanla İç Anadolu bölgesinin batısında görülecek yağışlar ve kuvvetli de olacak. Özellikle de kıyı kesimlerde çok kuvvetli yağışlar bekleniyor. Sel ve su baskınlarına karşı mutlaka tedbirli olunmalı ki en kuvvetli yağışları bugün İzmir, Muğla, Antalya, yine Göller bölgesi yaşayabilecek. İstanbul'da da haftanın en etkili yağışları bugün yaşanacak. Öncelikle Avrupa yakasında, ardından zamanla Anadolu yakasında görülecek yağışlar. Ankara'da ise gün boyunca parçalı bulutlu bir hava yaşanacak. Zamanla artacak bulutlanma ile birlikte Ankara'ya akşam saatlerinde sağanak yağışlar ulaşmaya başlayacak. Bir yandan da haftanın e, aslında büyük bir bölümü için yurdumuzun e, en ılık günü yaşanıyor. Çünkü sıcaklıklar kuzey, iç ve doğu kesimlerde bugün üç ila beş derece artarken bugün başkent Ankara'da termometreler on sekiz dereceyi ölçebilecek. İstanbul on beş derece olurken her iki merkezde de hafta sonunda sıcaklık on derece hatta altında kalabilecek. Evet, haftanın ikinci yarısında yurt genelinde aslında sıcaklıklar azalacak. Bir yandan da yağışlar, bugün gelen sistem yağışları etki alanını genişletirken hafta sonunda tekrar yeni bir yağışlı havanın etkisi altına gireceğiz. Herkese güzel bir gün diliyorum.